Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekeceğim. Ee, bugün sizlerle beraber Derin'le beraber kampa gideceğiz. Tek çadır aldım yani. Belki ikimiz sığarız. Benim üstüm böyle Derin her zamanki gibi, her videomdaki gibi aynı üstte olacak. Reklam, ay şey arkadaşlar, yani Derin'in üstünü değiştirmiyorum. Bazen ne değiştirebilirim belki. Neyse. Şimdi hemen şuradan çadırımızı alalım. Çadır. Sonra çantalarımızı alalım. Şu, şu çantayı. Her şey turuncu videosu çekiyorum sanki. Kamerada turuncu. Neyse. Şimdi sıradaki yapacağım şey hmm, ne yapsam? Tam bu kadar çadır alacağım sadece. Bir de telefon alacağım. Telefon alalım ki şey olmasın arkadaşlar. O zaman kamp yerinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda bildiğiniz kamp alanına geldik. Evet. Derin nasılsın? İyiyim. Gel hadi gidelim. Ve reklamımızın için üzgünüm, artık bunun sonu gelmeli. Neyse hadi şuradan geçelim. Kamp alanı neredeydi acaba? Şey, siz burada mı kamp yapacaksınız? Öbürü kamp alanı da var. İsterseniz oraya gidin. Yo yo, biz buraya geleceğiz. Tamam. Kamp alanı şuralarda değil mi getirdim? Tamam. Bir. Tamam arkadaşlar, kamp alanı biraz ilerideymiş. Gidelim derin. Ha geldik. Burası mı? Evet. Tamam, burasıymış. Evet. Ben maya almadım. Şansımıza maya varmış. Evet. Derin şapkanı çıkar lütfen. Bu tulumları sen bunu giyersin. Yani ben sonuçta yanımda çadır getirdim. Çadır da koyalım. Bak tam oldu. Ha ha ha. Ay. Oldu. Neyse neyse sen bununla yatarsın ya da ben. Sen bununla bu uyumda sen bunun içine böyle geçip böyle yatarsın, tamam mı? Yani çünkü son iki kişi sığar mıyız? Yok, sığmıyoruz. Sana da çadır alırız. Sonuçta zenginiz dermişim. YouTuber'lıktan kazandığım para değil mi? Evet. Onunla geldim ta buralara. Ha. Neyse. Ee, yemek yapacağız bir de sonra. Neyse arkadaşlar, zaman şunu buraya koyalım. Derin denize girelim mi? Olur. Neyse arkadaşlar, şimdi giriyoruz.
Ha, çok güzel. Şelaleden atlayacağım. Beni de bekle. Dermiş. He, giremiyor ki. Bana göre maya yok ki. Neyse ben burada biraz keşfe çıkayım bari ya. Merhabalar, başka maya yok mu? Maalesef orada sadece erkek mayası var. Tamam. Evet arkadaşlar, ikinci reklamımızı da verdim. Neyse boşver. Siz oraları gelin. Ama burada bir tane pusula varmış. Derinin telefonuna kışkırtma. Başlıyor. Evet. Bakalım neler varmış. Hmm. Böyle açıldı. Hmm, uygulamalar. Toca Life'ı gördüm. Bakayım bende var mıydı? Bende de varmış Toca Life. Dur de hileli. İyi ki iPhone almamışım. Derin'in de iPhone yok. Derin! Telefonu suya atıyorum. Boş ver, su geçirse atıver. Tamam attım, al. Yuuu telefonu. Çalışmıyor. Ana suyun içine çalıştı. Aç aç. Neyse al şunu, fırlatıyorum. Derin sen sohor yaptın. Ne zaman yaptın? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bunu kapayalım. Bunun içine koyalım yani. Sonra da ne oldu demeyin yani. Akşam olsun geliyoruz. Evet arkadaşlar, akşam oldu ve hiç ışık yok. Biz de şunu açalım dedik. Açalım. Işık geldi biraz orada olsun. Bunun yanında dursun. En azından çok az ışık var. Şimdi yemek yiyeceğiz ama ilk önce bunları yemeden önce şunlardan yiyeceğiz. Evet. Derin tavuklu sandviç yapacak. İyi, tavuklu sandviç. Yam yam. Bir tane de peynirli. Bana peynirliyi verdi. İki tane de içecek varmış zaten. Bunu da artık koyalım. Sonra da marshmallowlarımızı pişireceğiz. Evet. Kamerayı buraya koyduk ki çekiyor bize. Yani. Bakalım içelim. Güzelmiş tadı. Ben de içeceğim. Derin öldü galiba. Derini ele geçirdiler. Yam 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 yam. Derin kız boğazına kaçacak. Yok yok bir şey olmaz. İçeceğimi koyacağım ben. Tamam ben de yok içeyim. Koyalım.
Ben biraz pişireceğim bunu ya. Piş. Heh, tamam biraz pişsin ya. Benimki pişmeliydi. Seninki değil. Seninki de et bile yok. Et. Ne but falan bir şey de yok. Olsun. Nyam nyam. Aa, niye söndürüyorum? Daha marshmallow pişireceğim. Şöyle şöyle. İyi pişti benimki. Ben yiyeceğim. Nem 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 nem. Ben de nasıl yiyeceğim bak. Nem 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 nem. Evet, cinlenmeyelim. Evet. Termosta çay varmış. Neyse hadi artık yatalım. Sen elmas buldun. Vay, elmas buldum. İyi, benim elmas koleksiyonum var arkadaşlar. Bir gün size ona getiririm. Yine elmas buldum. Disco disco zambarti. Hu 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 hu. Bakın ben bir tane daha bulmuştum, onu da. Evet arkadaşlar, bakın ben bir de bu elması buldum tım tım. Bakın şu ve şu. İyi, ne kadar güzel. Çantama koyacağım. Al derin kız, telefonu burada. Tamam. Ben çantama koyayım. Aa, dur. Çantama koyacağım. Aa, neye koyamıyorum?
Mustafa Yoldaşer geliyor, buyursunlar.
Koyar. Gıcık etme Deniz, sen tut bari. Ne yapayım ben senin elması be? Derin öyle konuşma. Benim kanalımda sen. Tamam. Neyse o zaman biz yatalım. Derin sen yatağını hazırlamadım. Of, arkadaşlar şu ışığı da açıyorum. Gözümüz karardı. Şunu giy, şunu giy. Yat. Derin sokamadı şu anda. Ha, soktum. Yat sen. Ben de videoyu durdurayım. Kız derin çekil. Horluyorsun bir de uyarken. Asıl sensin o. Hayır değiller. Neyse ben yatıyorum. Hı. Tamam o zaman arkadaşlar, ben de videoyu ay duraklatıyorum. Derin. Ay Derin öyle bir akşam geçirdi ki hatırlamıyor akşamı. Neyse olsun. Bugün kamptan gideceğiz zaten. Durun çadır biraz daha şuraya alayım. Ay ben de biraz gireyim, o girdi canım çektirdi. Denize geride. Dur ben de şuraya atlıyorum arkadaşlar. Merhaba. Beni oraya koy. Sana göstermek için oraya gitmedim mi? Gittim ama koy. Tamam. Koydum. Şimdi şu kuşu koy. Evet, beni üçgene koy. Beni buraya koy. Ne gizliler. Ama sen kimsin? Evet. Neden çocuklar böyle bir şey yaptınız?
Vii. Bizi kapat. Tamam kapat. Uy. Neymiş bu be? Wow. Hiç yakışmadı bana. Neyse derin kız nasıl bir akşam geçirdiğini unutamıyor. Piş, donunu çıkardım mı benim? Aa, neydi be? Hadi yaratık. Derin kız yaratık nerede? Vaa! Derin. Öcü müsün? Öcü mü var? Ya ne güzel uyuyordum, ne yaptın be? Hüh, sinirlendirdin beni. Derin ne oldu? Of. Neyse ya. Hadi gidelim artık. Ben çok sıkıldım burada. Üf neymiş ya? Şapkamı da takacağım. Telefonumu da. Ya ver. Gelelim he. Neyse hadi arkadaşlar. Biz şu an toplanıyoruz. Derin şapkanı al.
Hakikaten şimdi derin bir nefes alın. Çok kolay, çok güzel bir şey göreceğiz. Şöyle bir bakın.
Ee, derin ben iki tane elmas niye sığdıramıyorum?
Çok çok kolay bir bak.
Derin bir elim boş.
Ee, yapanlar var, ben de görüyorum. Ama şu sarıya Şimdi
Koyalım. Hadi dur. Derin şöyle bir fikrim geldi. Aç bunu, içine koy. İçine koy. İçine koy. Sonra bunu çek, çekilmiyor. Evet, evet, evet. Neyse. Umarım videomu sevmişsinizdir arkadaşlar. Görüşürüz. Tut şunu derin.
Yapmış ki yani düzde.